YouTube benim işim, zirvedeyim her zaman. Enes Batur'u bile geçtim Giray'ın bile geçtim, hepinizi geçtim. Tüm YouTuber'ları geçtim, hepinizin içinden geçtim. Aha yazarım aklımda yine Dağlar Kıraç farkıyla YouTuber'ların içinden geçtim ben farkıyla. Yahya, Enes Batur ne oldu ne oldu Kaya Giray'la sevgilim oldum. Diğer YouTuber'lar anca arkamdan konuşur. Susu susun biraz gevşek gevşek konuşmayın ya ya nasıl da koydum hepinizi YouTube'un vanasıyım ben. Ne Berkcan ne de diğerleri ne de Orkun Işıtmak hepinizin içinden geçtim ya ya. Sözlerim size ağır gelir belki benim ağır geldiyse kapatın YouTube kanalınızı Dağlar Kıraç farkıyla yeni geldim ben ben ben. YouTuber'ların işim zirvedeyim her zaman. Enes Batur'u bile geçtim Kaya Giray'ın bile geçtim hepinizi geçtim. Tüm YouTuber'ları geçtim hepinizin içinden geçtim. Aha yazarım aklımda yine Dağlar Kıraç farkıyla YouTuber'ların içinden geçtim ben farkıyla. Yahya, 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 Enes Batur'la Yahya Yahya, Yahya. Çok benim işim zirvedeyim her zaman. Enes Batur'u bile geçtim Kaya Giray'ın bile geçtim hepinizi geçtim. Tüm YouTuber'ları geçtim hepinizin içinden geçtim. Aha yazarım aklımda yine Dağlar Kıraç farkıyla YouTuber'ların içinden geçtim ben farkıyla. Yahya, Enes Batur ne oldu ne oldu Kaya Giray'la sevgilim oldum. Diğer YouTuber'lar anca arkamdan konuşur. Susun susun biraz gevşek gevşek konuşmayın ya ya nasıl da koydum hepinize YouTube anasıyım ben. Ne Berkcan ne de diğerleri ne de Orkun Işıtmak hepinizi içinden geçtim ya ya. Sözlerim size ağır gelir belki benim ağır geldiyse kapatın YouTube kanalınızı Dağlar Kıraç farkıyla yeni geldim ben ben. YouTube benim işim zirvedeyim her zaman. Enes Batur'u bile geçtim Kaya Giray'ın bile geçtim hepinizi geçtim. Tüm YouTuber'ları geçtim hepinizin içinden geçtim. Aha yazarım aklımda yine Dağlar Kıraç farkıyla YouTuber'ların içinden geçtim ben farkıyla. Yahya, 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 Enes Batur ne oldu ne oldu Kaya Giray'la sevgilim oldum. Diğer YouTuber'lar anca arkamdan konuşur. Susun susun biraz gevşek gevşek konuşmayın ya ya nasıl da koydum hepinizi YouTube kanalınızı Dağlar Kıraç farkıyla yeni geldim ben ben. Benim işim zirvedeyim her zaman. Enes Batur'u bile geçtim Kaya Giray'ın bile geçtim hepinizi geçtim. Tüm YouTuber'ları geçtim hepinizin içinden geçtim. Aha yazarım aklımda yine Dağlar Kıraç farkıyla YouTuber'ların içinden geçtim kan farkıyla. Yahya, Enes Batur ne oldu ne oldu Kaya Giray'a sevgilim oldum. Diğer YouTuber'lar anca arkamdan konuşur. Susun biraz gevşek konuşmayın ya ya nasıl da koydum hepinizi YouTube unvanasıyım ben. Ne Berkcan ne de diğerleri ne de Orkun Işıtmak hepinizin içinden geçtim ya ya. Sözlerim size ağır gelir belki benim ağır geldiyse kapatın YouTube kanalınızı Dağlar Kıraç farkıyla yeni geldim ben ben.
YouTube benim işim, zirvedeyim her zaman. Enes Batur'u bile geçtim, Kaya Giray'ın bile geçtim, hepinizi geçtim. Tüm tüm YouTuber'ları geçtim, hepinizin içinden geçtim. Aha yazarım aklımda yine Dağlar Kıraç farkıyla YouTuber'ların içinden geçtim ben farkıyla. Yahya Enes Batur ne oldu ne oldu Kaya Giray'la sevgilim oldum. Diğer YouTuber'lar anca arkamdan konuşur. Susun susun biraz gevşek gevşek konuşmayın ya ya nasıl da koydum hepinizi YouTube analığınızı da ne Berkcan ne de diğer.